Evet beyler, Fenerbahçe Konyaspor maçını hem izliyorum hem de yorumluyorum.
Takımın yedek oyuncuları az önce sahaya geldi. Çıkış töreninden görüntüler ekrana yansıyor.
Bugün Fenerbahçe'nin bu maçı mutlaka kazanması lazım.
Hem Fenerbahçe hem Tümosan Konyasporlu futbolcular az sonra sahaya gelecek.
Hani şöyle düşünebilirsiniz.
Ve haftanın son maçı başlayacak.
Şampiyonluğu istiyorsa Fenerbahçe tabii ki de bu maçı kazanacak.
Hafta içinde Avrupa Ligi'nde Kuralın engelini deplasmanda rahat geçti.
Ama ben bir Fenerbahçe taraftarı olarak beyler artık şampiyonluk falan çok fazla umursamıyorum.
Fenerbahçe moralli döndü İstanbul'a. 4-0'lık farklı galibiyetin ardından.
Hatta son yıllarda hep düşüncem buydu. Çünkü bu ligin bir sportif gerçekliği yok beyler.
Tümosan Konyaspor'da yeni teknik direktörü Çağdaş Atan döneminde umutlanmak istiyor.
Ben bir Fenerbahçe taraftarı olarak Fenerbahçe ligde şampiyon olmuş olmamış çok fazla umursamıyorum.
Henüz 3 puanla tanışamadılar. Çağdaş stadın içinde şu anda bir ışık gösterisi her maç öncesinde, iç saha maçı öncesinde olduğu gibi Fenerbahçe taraftarının ilgisi yüksek ve heyecanı da aynı şekilde az sayıda Konyaspor taraftarı da var.
Belki siz bu düşünceye katılmıyor olabilirsiniz ama dediğim gibi yani bu ligin sportif bir gerçekliği yok ve sportif bir gerçekliği olmayan ligde abi şampiyonluklar veyahut da maçların kazanılması sahada olmuyor beyler. Onu size belirteyim. Ama ben bugün Fenerbahçe'nin bu maçı kazanacağı kanaatindeyim.
Takımlarını destekleyecek.
Kendi sahasında oynuyor. Konyaspor da bu sezon çok fazla iyi değil beyler.
Ligde geçen hafta Başakşehir deplasmanında umduğunu bulamadı Sarı Lacivertliler.
Fenerbahçe bu maçı kazanacaktır. Öte taraftan beyler, hakemin maçı nasıl yöneteceği benim için en önemli konu olacak bu maçta.
Fenerbahçe Kulübü'nün eski başkanlarından Aziz Yıldırım'ın kızı Yaz Yıldırım mücadeleye başladı.
Hakeme çok dikkat edeceğim. Evet beyler, maç başladı. Başarılar Fenerbahçe'm. Konyaspor önde basıyor Fenerbahçe'ye. Bak sen.
Mert Müldür yeniden geriye döndü. Skriniar'a.
Dakika 1. Konuşmak için çok erken ama şunu söyleyeyim beyler. Çünkü Fenerbahçe her maçta bu sıkıntıyı, bu zorluğu çekiyor.
Bu sezonda ikinci golünü kaydetmişti. Geçen hafta Başakşehir önünde Milan Skriniar.
Nedir o zorluk, sıkıntı? Fenerbahçe geriden pas yaparak çıkmakta zorlanıyor arkadaşlar.
Fred. Talisca kendini gösterdi.
Maalesef.
Oyun devam ediyor.
Bakın şu an yine çıkarken top kaybı yaptık.
Araya giren Junior olmuştu.
Konyaspor topu kaptı. Bunu iyi yapamıyoruz.
Fred Asensio gelmişti. Yatarak müdahale.
Çok güzel.
Fred'den şimdi Kerem aldı.
Evet. Kerem hadi oğlum ver.
Kerem ortaya döndü.
Gol geliyor Talisca, atarsın sen bunu.
Karşı karşıya Bahadır gole izin vermedi.
Yapma be oğlum be. Ya Talisca yapma, gözünü seveyim ya.
Maçın en net pozisyonu şu ana kadar. Bahadır gün gördü.
Gol atsaydık iyi olacaktı da.
Talisca'nın şutunda gol izin vermiyor rakibine.
Talisca karşı karşıyasın ya.
Enis Bardi.
Senin gibi adam bu golü atar Talisca.
Melih iyi döndü.
Sen de var ya enteresan bir topçusun ha.
Rakibinden Kerem'den sıyrıldı. Şimdi Ansuana. Konyaspor geliştiriyor atağını 5 oyuncuyla. Sağ kanada Muleka.
Sinirleniyorum ya. Karşı karşıya atması lazım Talisca'nın bu golü beyler.
Cibran karşısında. Muleka ceza Safan devamında.
Fred şu dakikaya kadar bak. İyi oynuyor diyecektim hemen. Top kaybı ya.
Yorlo Fred.
Uf Fred be.
Konyaspor kullanacak.
Ya arkadaş kime iyi diyorsak adam şaşırıyor kendisini ya. Çok basit top kayıpları yapıyor ya Fred. Fenerbahçe'de maalesef arkadaşlar iki stoperde ayağını iyi kullanan futbolcular değil.
Demirtaş geriye doğru.
Skriniar çok iyi bir savunmacı. Evet, Oosterwolde için onu söyleyemeyeceğim.
Tekrar Uğurcan.
Ama maalesef her ikisi de Skriniar da buna dahil ayağını iyi kullanamıyor.
Marusic. Enis Bardi.
Yani ayağını iyi kullanamıyordan kastım ne? İyi pas atamıyorlar arkadaşlar.
Geriye döndü.
Geriden oyun kurarken ya bu önemli bir takım için maalesef böyle bir eksikliğimiz var.
Birkaç dakikadır yüksek tempodaydı. Fenerbahçe yüksek tempoyla oynuyordu. O bölümde pozisyonlar da buldu Konyaspor'un.
Orta sahamızda şu an ayağını kullanabilen Fred var.
Alvarez çok fazla ayağını kullanabilen bir futbolcu değil beyler.
Düşürdü ve hücum alanına geçmeye çalıştı onlar.
İleri hatta iyi adamlarımız var. Asensio, Talisca, bunlar ayağına çok hakim topçular.
Jinho bu arada geriye doğru pas.
Ama savunma hattında böyle bir adama ihtiyacımız var.
Bahadır
Ayağını iyi kullanabilen iyi bir savunmacıya ihtiyacımız var.
karşıladı kafayla Skriniar.
Evet, dakika 15. Fenerbahçe iyi oynuyor beyler. Gol pozisyonuna da girdi. Talisca kaçırdı.
Ederson.
Net bir gol pozisyonu ama atamadı, kaçırdı.
Oosterwolde.
Daha doğrusu kaleci tuttu dersek daha doğru olur.
İki net pozisyon var önce Asensio ve Bahadır Güngör'lü imzalı iki kritik kurtarış.
Konyaspor'un kalecisi şu dakikaya kadar iyi bir performans gösteriyor. <clears throat> İlk yarı bitmeden önde kapatırsak maçı çok iyi olacak.
Şu ana dek Jinho. Asensio araya girdi.
Evet, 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 Jhon Duran hadi oğlum.
Savunma arkasına doğru gönderdi şimdi. Jhon Duran aldı. Kerem içeride. Uzak bölgede Fred.
Boş arkası.
Yerden içeriye doğru.
Yapma be oğlum. Şu final paslarını yapın artık ya.
Yine de gelmiyor top. Jinho.
Çok yazık ediyoruz var ya. Çok yazık ediyoruz şu atakları. Harbiden değerlendiremeyerek çok yazık ediyoruz.
Yono. Tek topla başarı var.
Bakalım.
Jhon Duran sakatlık yaşıyor.
Pozisyona bakalım.
Hakem kale vuruşunu işaret ediyor.
Hadi bakalım. Jhon Duran yerde. Hoca sakin olun dedi. Hadi bakalım hocam, sakiniz.
Milan Skriniar hakemin yanında.
Bekliyoruz. Bakalım, evet, pozisyon gösteriliyor şu an. Bakıyoruz.
Pozisyon ekranda.
O ayağa net darbe, penaltı.
Uğurcan'la birlikte hamle yaptı.
Penaltı.
Jhon Duran.
Penaltı.
Ayağa kalkabilmiş değil. Sakatlığı devam ediyor.
Net penaltı, net net. Net penaltı, bakalım ne olacak.
Uğurcan'la
Net penaltı. Rakibin topa müdahalesi yok. Topa ilk müdahaleyi yapan Jhon Duran. Daha sonra rakip Jhon Duran'ın ayağını vuruyor beyler. Penaltı.
ve penaltı noktasını gösteriyor.
Bravo, budur. Budur ya hocam, budur, bitti.
Fenerbahçe penaltı kazandı.
Hepimiz görüyoruz. Her şey göz önünde. Kameralar her şeyi gösteriyor.
Uğurcan Jhon Duran arasındaki mücadele ceza alanı içinde.
Tebrik ediyorum. Penaltı doğru. Bakın beyler, Jhon Duran'ın şu huyunu seviyorum.
Penaltı pozisyonu izliyoruz.
Adam topa giriyor. Kol, bacak, el ne varsa giriyor, anladın mı? En-Nesyri mıy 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 hareket ediyor.
Fenerbahçe için öne geçme şansı.
Şu pozisyonda En-Nesyri olsaydı Fenerbahçe penaltı falan kazanamazdı.
Talisca topu aldı.
Çok açık ve net söyleyeyim.
Fred önce.
Konya'nın kalecisi iyi beyler. Bunu da belirteyim size. Bahadır kurtarabilir. İyi bir kaleci beyler.
Hakem işaretini verdi. Talisca topun üzerine geliyor.
Geldi.
Anderson Talisca geldi.
Geldi.
Vurdu, gol attı.
Gol. Çok güzel. Ters köşe.
Top ve kaleci ayrı köşelerde Talisca.
Aferin oğlum. 1-0 öndeyiz beyler.
Fenerbahçe 1-0 önde. 28. dakika penaltıda.
Talisca attı. Gollerine devam ediyor.
Anderson Talisca.
İyi oldu bu gol. Çok iyi top oynuyoruz şu an beyler.
Bravo. Yaptı ortayı, kale alanı.
Evet. Of.
Dokunamıyor Jhon Duran. Tehlike devam ediyor.
Devam, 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 devam.
Asensio yerden savunmadan sekti.
Çok güzel.
Gol pozisyonu.
Evet.
Edson Alvarez ceza alanı karambol.
Evet.
Şut pozisyonu Mert savunmadan sekti. Gol oldu.
Gol, işte bu.
Mert üst üste goller.
Gol oldu. Aferin Mert.
Bu kez sahnede Mert.
İşte bu, aferin oğlum.
30.
Çok güzel oldu beyler.
dakika 2-0.
Harika oldu bu gol.
2-0 öndeyiz. Harikasınız beyler. İşte bu. Bir seferde şans bizim yanımızda olsun beyler.
Yine Archie Brown'un ortası.
Yani hep karambolden şansa bala golü yiyen Fenerbahçe oluyordu.
Duran dokunamadı. Asensio çevirdi. Savunmada Alvarez, kalabalık savunma grubu arasında.
Şimdi golü bulan Fenerbahçe oldu.
Topu önünde buldu Mert. Mert vurdu.
Çok da iyi oldu.
Talisca önünde buldu. Geniş hareket alanı buldu. Sıyrılma çabası sıyrıldı.
Evet, Talisca gidiyor.
Açıyı buldu.
Atarsın bunu oğlum, hadi.
Kaleye baktı, vurmadı. Sola döndü.
Harikasın.
Archie Brown ceza alanı üzeri. Sağına çekti.
Yapma be Arşi.
Kapatıyor orayı Melih.
Yapma be oğlum be.
Şut imkanı vermiyor.
Hadi Alvarez.
Birinci rakibi derinlemesine geçmedi ilk anda.
Çok güzelsin oğlum. Harikasın. Devam.
Sağ kanat Asensio kendini gösterdi. Aldı topu Asensio. İçeriye dönemiyor ilk anda. Guilherme'den döndü. Top bir kez daha fırsat kolluyor. Talisca'ya şansı.
Evet.
Talisca!
Oo, <laughs> Talisca.
Nefis bir gol! Anderson Talisca 3-0.
Affeder mi be? Ölümcül sol ayak. Talisca bu. Boş adam değil.
Dakikalardan biri kaleye baktı. Bahadır'ın sağına uzak köşeye.
Ölümcül sol ayak.
Kendisinin ikinci, takımının üçüncü golü.
Ölümcül.
Anderson Talisca.
Alkışlıyorum Talisca'yı. Harikasınız çocuklar. Harikasınız. Zaten şurada <laughs> topu ayağına aldı, bir attı şöyle ileri.
Guilherme yanına geçemedi.
Tamam dedim abi, bu zaten gol olacak.
Sonra döndü. Harikulade bir son vuruş.
Mükemmelsin ya. Tek kelimeyle mükemmelsin Talisca, mükemmel. Talisca hem forvet hattında hem defans hattında bugün nazar değmesin Talisca'mıza. Güzel oynuyor. Çok güzel Talisca.
Şimdi sağ kanattaki boşluğa doğru.
Harikasın be oğlum.
Asensio.
Yürü Asensio, hadi oğlum.
Organize bir atak geliştiriyor Sarı lacivertliler. Marco Asensio. Ortaya doğru Kerem'e.
Çok iyi o da. Evet.
Kerem şut pozisyonu. Ceza alanı. Karambol anı.
Ah geçe. Evet geçiyor, evet gol geldi, 4.
Asensio. Gol şansı şut. Son anda Bahadır.
Oğlum 4 hadi, 4 4 4 4 4.
Tehlike çıkıyor. Fred yine Bahadır.
Lan be, yapma be.
İnanılmaz. Bir vuruş daha dışarıya.
Of. Kaçırdık 4'ü be. Konyaspor'un kalecisi gerçekten iyi beyler.
Bahadır Güngör.
Bas Kerem oğlum.
Kerem'in presi. Kerem araya girdi.
Aferin oğlum, evet.
Kale boş. Kerem soluna çekti.
Aferin sana.
Vurdu. Son anda Uğurcan.
Of.
İnanılmaz bir gol kaçtı.
Aferin Kerem. İşte bu.
Kerem'in takipçiliği.
Aferin oğlum.
Asensio geliyor. Kale alana doğru havalandırdı.
Gol vallahi direkten döndü be.
Direkten döndü. Top direkten dönüyor.
Çok iyi vurdu ya.
Asensio'nun ortası, top direkten döndü.
Çok iyi vurdu Asensio.
Talisca hata devam ettiriyor. Talisca müdahale geldi. Talisca derken ilk yarı bitti.
Evet beyler, ilk yarı bitti.
Fenerbahçe ilk yarıda 3-0'ı buldu sevgili seyirciler.
Çok iyi bir futbol ve Fenerbahçe ilk yarı 3-0 önde kapatıyor. İkinci yarı görüşürüz beyler.
Talisca'nın ve ikinci yarı başlıyor.
<clears throat> Evet beyler, ikinci yarı başladı. Umarım Fenerbahçe 3-0 6-0 yapar beyler. Fred'den yine bir pas hatası.
Sonra girdi araya.
Bu üçüncü falan etti beyler.
Diyorum.
Fred'in yapmış olduğu pas hatası.
Melih'ten Uğurcan.
Çok pas hatası yapıyor Fred.
Kaluki.
Çıkarken özellikle çok pas hatası yapıyor. Bu da tabii Fenerbahçe için iyi değil beyler. Yani bir orta saha oyuncusu bu kadar top kaybı yapmamalı.
Ters kanada pas gelmiyor Muleka'ya.
Ki Fred de ayağına hakim bir futbolcu aslında.
Archie Brown.
Bu arada beyler, yeri gelmişken şunu da söyleyelim.
Ve şimdi Riyad'da ilerideler.
Brann maçında tabii o bir Avrupa maçıydı ama olsun. Fenerbahçe maçın ilk yarısını 3-0 önde kapatmıştı biliyorsunuz.
Serbest vuruş organizasyonu da Asensio düşündüğünü uygulayamadı.
Bugün de Konyaspor karşısında Fenerbahçe yine ilk yarıyı 3-0 önde kapattı.
Ederson.
El var hocam.
Elle müdahale olduğu yönünde itiraz var Fenerbahçeli oyuncuların.
Hocam el var ya. Allah Allah.
Muleka taşımaya çalıştı taç.
Hocam nasıl görmüyorsun eli ya?
Pozisyon görüntüde.
Hocam gözünü seveyim ya.
Anzona.
Allah'ım ya Rabbim. Adam eliyle alıyor ya. Net belli pozisyon. Çok güzel John Duran.
Diogo'yla kaybetmedi topu John Duran bu arada sakatlık yaşıyor.
Harikasın oğlum. Hocam John Duran'a fol var hocam.
Yerde kaldı John Duran.
Ne oldu Arşicim ya?
Archie Brown çıkacak.
Sakatlandın mı? Geçmiş olsun. Levent gel babacım, gir oyna.
Levent oyuna dahil olacak az sonra.
Arşi iyi oynuyor beyler. Sakatlanmasın. Arşi'yi severim. Arşi'nin bindirmelerini seviyorum ya.
Archie Brown topu taşımıştı.
Ama şurada adama harbiden kötü fol yapıldı.
Biraz önce Uğurcan da kaybetmedi topu.
Sakatlandı adam. Mert'e bak sen. Mert bugün gerçekten iyi oynuyor. Tebrik ediyorum Mert'i.
John Duran'dan Talisca'ya, ondan Fred'e.
Hakkını verelim. Ya Fred bu kaçıncı be?
Fred'den sol kanada geçmiyor ama hata sürdürüyor Kerem. Kerem'in ortası Uğurcan karşıladı.
Ya çok top kaybı yapıyor Fred ya. Gereksizdir hem de, biliyor musunuz?
Anzona.
Ya Fred olmaz abi.
Levent hemen kullandı.
Yok Fred'le olmaz ya. Ben söyleyeyim size beyler. Bakmayın siz, Fred var ya çok kötü oynuyor ya bugün.
Oosterwolde.
Kaçıncı top kaybı? Ya 3-0 öndeyiz ama o yani görüyorum abi Fred
Tekrar Oosterwolde. Skriniar.
bir ton top kaybı yapıyor ya. Boşu boşuna, hiç de gereksiz yani, anladınız mı?
Fred.
Bir baskı falan da yok. Kimse basmıyor. Adam ayağındaki topu saçma sapan pas tercihleriyle kaybediyor. Dakika 55. Şu dakikalarda biraz konsantrasyon kaybı yaşıyoruz beyler.
Bardi tartışma mücadelesiydi. Ve bir önceki pozisyon saniyeler önce Merih Alvarez arasında yaşananlar.
Yani 3-0 öndeyiz, evet biraz relax yapabiliriz ama bu kadar da değil. Bu fazla. Bu kadar relax olmaması lazım Fenerbahçe'nin. Yani bu futbol. Bir golü yersin, bir golü de ardına yersin. Maç 3-2 olur. Ondan sonra sıkıntıya girersin. Hiç gerek yok. Aslında şimdi Tedesco Fred'in yerine İsmail'i alsa iyi olur beyler.
Aldı topu.
Biraz oyundan düştük zaten bu dakikalarda.
Ortaya doğru.
Konyaspor topla oynamaya başladı.
Anzona. Anzona.
Tehlikeli yani bu Fenerbahçe için. Fred'in yerine İsmail'i alsa bence iyi olur şu dakikada.
İşte izliyoruz.
Burada el var Muleka'dan. Pol'dan önce el var hocam. Hoca da elleri hiç bugün görmedi mesela.
Serbest vuruş biraz önce Bardi Ederson'u geçememişti.
Bak el el.
Çok etkili bir serbest vuruştu.
Kaç defa gösteriyor ya yayıncı kuruluş. Tekrar tekrar gösteriyor adamın eline çarptığını.
Yine Bardi.
Ya gereksiz yere mesela biz kendi oyunumuzu bıraktık.
Artem Yorlov.
Oyundan da düştük şu dakikalarda.
Bardi.
Konyaspor bizi kendi yarı sahamıza gömüyor. Atak üstüne atak yapıyor. Ben bunu kabul etmiyorum bir Fenerbahçeli olarak.
Topuk pası Umut'tan.
Bu kadar oyundan düşmemizin bir anlamı yok.
Umut'tan Bardi.
Tedesco'nun hemen müdahale etmesi lazım. Evet, Fred çıkıyor, hele şükür.
Biriydi. Görüntüye geliyor Fred.
Fred, seni severim kardeşim ama yani performansında düşüklük var.
Oyundan alınıyor. 67. dakika.
Toparlanman lazım. Kafan başka yerlerde bak, ben sana söyleyeyim. Maça motivasyon sıfır.
Ve diğer isim John Duran.
Maçın içerisinde değilsin.
Az önce sakatlık yaşamıştı.
Toparlan oğlum, kendine gel.
Szymanski ile Erkekler Muleka'dan sokuluyor Fenerbahçe ceza alana, verdi pasını Melih.
İkinci yarı hiç iyi oynamıyoruz beyler.
Melih şut şans arıyor, açıdan aldı. Topuk pası Muleka'ya gelmedi.
İkinci yarı çok kötü oynuyoruz.
Skriniar çıkarıyor. Ani atak şans arıyor Kerem, Talisca, tekrar Kerem.
Hadi oğlum.
5 oyuncuyla hücum alanına geçme hazırlığında Fenerbahçe.
Evet, hızlı hızlı İsmail, çok güzel, evet.
İsmail sağ kanatı boşluğa doğru. Szymański.
Szymański yapma oğlum ya.
Oyuna giren ikili.
Yapma oğlum ya.
Szymański.
Bugün çok fazla top kaybı yaptık ya.
Asensio baskı yaptı, alamadı. Bardi risk alıyor. Geriye doğru.
Gerçekten bu kadar fazla top kaybı yapmamak lazım.
Uğurcan. Anzuana.
Fenerbahçe gibi bir takımın bu top kayıpları kabul edilemez beyler. Szymański çok kötü ya. Szymański oyuna girdiğinden beri yani doğru düzgün bir pas veremedi. Çok da top kaybı yaptı. Bizim abi bu oyunculardan bir an önce kurtulmamız lazım. Gerçekten bu oyuncular bize artık bu saatten sonra veremeder abi.
Daha önceki yan toplarda olduğu gibi yine Kalosic'le Uğurcan ikilisi ileride.
Başka bir şey katkısı olmaz bize. Verem oluruz.
Merih, Umut, Anzuana'ya.
Ya ikinci yarı bu kadar oyundan niye düştük abi?
Anzuana baktı kaleye, burada Ederson yine.
Şuraya bakar mısın ya? Konya sabahtan beri bizim kalemize şut çekiyor ya.
Ederson'dan bir kurtarış daha.
Ben anlamadım, anlam veremedim. 10 kişi oynamıyoruz.
En çok zorlandığı Enis Bardi'nin serbest vuruşuydu, hatırlayacaksınız.
11 kişiyiz. 3-0 öndeyiz. Kendi sahamızda oynuyoruz.
Tam köşeye çok etkili bir serbest vuruş kullanmıştı Bardi.
Ya çok anlamsız geldi bu kadar oyundan düşmemiz ya. Hadi bir 5-10 dakika tamam, biraz dinlenmek için rakibe verirsin topu, anlıyorum.
Oosterwolde. Levent.
Ama dakika 75 abi, ilk yarı başladığından beri Konyaspor top oynuyor. Biz de seyrediyoruz. Peşinden koşuyoruz. Olmaz. Çok iyi pas.
Erson şimdi sol kanada Oğuz'un olduğu yere, Talisca içeride.
Hadi oğlum.
Oğuz çevirdi içeri, kale alanına. Kaleciden döndü, şut, gol!
Evet, gol. İşte bu be.
Asensio.
El Matador.
87. dakika. İyi oyununu golle süslüyor Marco Asensio.
Harikasın oğlum. El Matador attı. İkinci yarı ilk hatamız herhalde ya. O da gol oldu. Asensio muhteşemsin ya. Atağı başlatıp bitiriyor abi. Böyle klas bir topçu Asensio. Evet, 5 geliyor.
Roberto Tedesco'ya tezahüratta bulunurken şimdi 3'e 2 yakalandı Konyaspor savunması.
Yürü. Hadi Asensio. Evet, çok iyi. Oğuz hadi oğlum bitir onu.
Oğuz aldı topu. Ceza alanı içinde açıyı düzeltti, vurdu.
Evet Oğuz.
Savunmadan sekti, ikinci hamle korner.
Ya Oğuz. Oğuz. Oğuz.
5. gole yaklaşıyor
Ya Oğuz ne yapıyorsun Allah aşkına ya?
Fenerbahçe. Dediğim anda maç bitti.
Evet beyler, maç bitti.
Kazanan Fenerbahçe, farklı kazanıyor Sarı Lacivertliler.
Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum. 4-0 kazandık maçı.
Trendyol Süper Lig'de 16.
Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.
haftanın son maçı.